Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yepyeni bir videodan tekrardan birlikteyiz. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir içerikle, yepyeni bir dua ile birlikteyiz. Kıymetli dostlar, bugünkü duamız aslında hepimizin gönül yarası. Özellikle şu son dönemlerde hocam çok borcumuz var, borç altına giriyoruz, borçları bir türlü ödeyemiyoruz. Borçla alakalı yakınan kardeşlerim için çok özellikle ağır borç altına giren ve yolları tıkanan ya da bütün insanlardan artık bu konuda ümidini kesen kardeşlerimiz için güzel bir video, güzel bir dua tertibi hazırladık. Bu duayı her gün okuyacağız inşallah. Duaya geçmeden önce şöyle küçük bir hatırlatmamız olsun. Kıymetli dostlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sesimiz daha çok kişiye ulaşsın, daha çok kişiler bu duadan faydalansın istiyoruz. Dedik ya, ağır bir borç altına giren ve artık ödeme zorluğu çeken, sıkıştım hocam, sıkıldım hocam, bunaldım hocam diyenler için güzel bir dua tertibi hazırladık. Arkadaşlar, her namazdan sonra zaten namazı kılınca otomatikmen abdestli olmuş oluyoruz. Bu duayı her vakit namazımızdan sonra 7 defa okumaya çalışalım. Özellikle sabah namazından sonra, öğlen namazından sonra, ikindi, yine akşam namazı ve yatsı namazından sonra bu duayı 7 defa okuyacağız inşallah. Yani Allahu Teala inşallah o kimsenin borcunu ödemeyi nasip eder ve hacetini kolaylıkla yerine getirir deniyor. Yine ummadığınız bir yerden rızık gelir. Allah Allah ya dersiniz. Bu da nereden çıktı dersiniz. Yine iş sahibi olan kardeşlerim, abilerim bu duayı okuduktan sonra hiç ummadığı yerlerden iş imkanı gelir. Yeni yeni işler gelir Allah'ın izniyle. Ebediyen de daha kimseye Allah'ın izniyle muhtaç olmaz diyelim. Arkadaşlar, okunacak duamız şu. Zaten bunu açıklamalara da yazacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Feya şemhasa ya şemhasa ente şemleha ve ya aytala hatlür riyaha tehalhalet. Arkadaşlar duamız şöyle. Feya şemhasa ya şemhasa ente şemleha ve ya aytala hatlür riyaha tehalhalet. Feya şemhasa ya şemhasa ente şemleha ve ya aytala hatlür riyaha tehalhalet. Duamız bu şekilde. Peki bu duanın anlamı nedir diye soracak olursanız, ey Rabbim, arka arkaya gelen ve kafamı bulandıran, beni kötü duruma düşüren bu kötülükleri gider diye bir manası vardır arkadaşlar bu duanın. Bu duayı inşallah her vakit namazlarımızdan sonra 7 defa okumayı unutmayın. Zaten birkaç defa okuduğunuz zaman ezberleyeceksiniz. Allah'ın izniyle dilinizden düşürmeyeceksiniz. Hani selam verdikten sonra tesbih alıyoruz. 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber diyoruz ya. Sonrasında 7 tane de bu duayı okuyun. Sonra duanızı edin. Ondan sonra namazınızı bitirin inşallah. Rabbim darda zorda koymasın. Rabbim önümüze çıkan bütün kötülüklerden bizi korusun. Hazır duaya geçmişken o zaman şöyle güzel bir dua yapalım. Açın ellerinizi, gönülden aminler gelsin. Bir de şöyle yorumlara güzel salavatlar yazmayı unutmayın. Böyle çok güzel oluyor. Videolarda yazıyoruz. Hem okuyan kardeşlerimizin de salavat getirmesine vesile oluyor. Hem de hep beraber bu salavatlardan faydalanıyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Ya Rabbi, üzerimizdeki darlıkları, sıkıntıları, borçları kaldır Ya Rabbi. Borcu olan, sıkıntıya düşen kardeşlerimizin, amin diyen kardeşlerimizin borçlarını bir an önce ödemeyi ve maddi refaha ulaşmayı nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, geleceklerimizi hayırlı eyle, evlatlarımızı hayırlı eyle, bizleri güzel insanlar eyle, evlatlarımıza güzel gelecekler nasip eyle Ya Rabbi. Anne babalarımız eğer yaşıyorsalar onlara güzel bir hayat, güzel bir ömür nasip eyle. Ailelerimizden vefat edenlerin ruhlarını aziz eyle Ya Rabbi. Cehennem azabından koru Ya Rabbi. Ya Rabbi bizi de cehennem azabından koru. Cehennem ateşine atma bizi. Cennette buluşmayı nasip eyle Ya Rabbi. Cennette cemalini görmeyi nasip eyle. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin cennetteki Livaül Hamd sancağının altında toplanmayı nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bize bu dünyada güzellik ver. Bize bu dünyadaki nimetlerini arttır, rızkımızı arttır. Bize ahirette de güzellik ver. Bizi cennette de güzellik ver. Cennette en güzel nimetleri bizlere ver Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, namaz kılmakta zorlanan kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eyle. Namazı kolaylıkla eda etmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, biz sana sığındık, sana güvendik, sana dayandık. Bir tek sana muhtacız. Bizi senden başka kimseye muhtaç etme Ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Evet, güzel bir dua oldu. Kıymetli kardeşlerim, Allah duamızda da dediğimiz gibi Allah kazancımızı bereketli eylesin, kazançlarımızı âli eylesin. Şimdi aranızdan ayrılırken, videonun sonuna gelmişken tekrar bir hatırlatma yapayım. Videolarımızı beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız bizim için çok önemli. Kıymetli kardeşlerim, şuraya iki video bırakıyorum. İnşallah bu videolardan da faydalanın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.